Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde oran orantı konusunda birinci ders ile giriş yapıyoruz. Bu dersimizde çözmemiz gereken örnekler. Oran orantı. Oran orantı konusu ile problemlere ve rutin olmayan problemlere bir ön hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda geometriye de bir altyapı oluşturuyoruz tabii ki. Özellikle geometrideki benzerlik konusu tamamen oran bilgisine dayalıdır bildiğiniz gibi. Matematik soru çözerek öğrenilen bir derstir ama tanımları ve özellikleri tabii ki es geçmemek lazım. Hafifçe bir dokunmakta fayda var arkadaşlar. Oran ne demekmiş? Birimleri aynı olan iki çokluğun bölümüne biz oran adını veriyoruz arkadaşlar. İki veya daha fazla oranın eşitliğine de orantı diyoruz. Yazmış olduğumuz orantıda oranların her biri orantı sabiti dediğimiz K sabitine eşittir arkadaşlar. Özelliklere geldiğimizde madde 1, İçler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. Tabii ki içler kimdir, dışlar kimdir arkadaşlar? Şu verilen orantıyı eğer şu şekliyle yazarsak daha net görürüz. A bölü B eşittir C bölü D ifadesinde B ile C bakın içte kalmış. Bu iki ifadeyi içler, A ile D'ye de dışlar adını veriyoruz. Şimdi bu bilgilerden sonra tabii ki yapmamız gereken olay şu. A ile D'yi çarpıyorum. Yani dışları çarpalım öncelikle. A çarpı D eşit olmalıdır içler. B çarpı C. Madde 2. İçler veya dışlar kendi aralarında yer değiştirebilirler ancak orantı sabiti değişir. Verilen orantıyı görüyorsunuz arkadaşlar. A bölü B eşittir C bölü D eşittir K ise bu orantıda A ile D'nin yani dışların yerlerini değiştirdik. Aynı şekilde B ile C'nin değerlerini değiştirdiğimizde ilk iki oran birbirine eşittir ama artık bu yazılışlar K'ya eşit olamaz. Madde 3. A bölü B eşittir C bölü D eşittir K orantısında herhangi bir oran için hangi işlemi yapıyorsak arkadaşlar diğer oranlar için de aynı işlemi yapmak durumundayız. Ne demek istiyoruz? Birinci maddede bakalım arkadaşlar. A'nın yanına ben B'yi eklemişim ya da çıkartmışım ve B'yi oranlamışım. Bu olayı aynen C bölü D'de de yapmak durumundayım ki denge bozulmasın arkadaşlar. C'nin yanına D'yi ekledik, çıkarttık ve D'yi oranladık. Yine aynı şekilde en sağda K bölü 1 var arkadaşlar. K'nın yanına 1'i ekledik, çıkarttık ve 1'e böldük arkadaşlar. İkinci madde yine bunun aynısı arkadaşlar. Üçüncü maddede ne yapmışız onu inceleyelim. Gördüğünüz gibi pay ve paydanın toplamını yukarıya eklemişim. Farkını da aşağı koymuşum. Aynı işlemi tabii ki burada yapıyoruz. C artı D bölü C eksi D. Burada da K artı 1 bölü K eksi 1 şeklinde yazmalıyız ki denge eşitlik bozulmasın. Madde 4. Orantı ters çevrilebilir. A bölü B eşittir K orantısında arkadaşlar A bölü B'yi çarpımsal olarak B bölü A şeklinde dönüştürdüğümüzde tabii ki K'yı da 1 bölü K şeklinde yazmamız gerekiyor. Madde 5. P sıfırdan farklı olmak üzere verilen bir orantıda herhangi bir oranın pay ve paydasını P sayısıyla çarpsak ya da bölsek orantı sabiti değişmez. Madde 6. Dördüncü orantı. A bölü B eşittir C bölü X orantısında X'e ABC sayılarının dördüncü orantılısı denir.
Madde 7. Verilen bir orantıda herhangi bir oran için hangi işlemi yapıyorsak arkadaşlar tabii ki diğer oranlar için de aynı işlemi yapmak durumundaydık. Daha önce söylediğimiz gibi. Birinci maddede bakalım ne yapmışız? A bölü B'nin bakın karesini almışız. Demek ki ben burada C bölü D, E bölü F ve K'nın karesini almalıyım ki denge bozulmasın. İkinci maddeye baktığımızda AC bölü BD oranı K kareymiş. Peki nasıl oluyor? Şu şekilde. A bölü B'nin ben K olduğunu biliyor muyum? Evet. Yani şu kısım K'ymış arkadaşlar. C bölü D'nin de ben K olduğunu biliyorum. Demek ki K çarpı K nedir? K karedir. Üçüncü madde bunun benzeri aynısı arkadaşlar. A bölü B'nin K olduğunu biliyoruz. C bölü D'nin K olduğunu biliyoruz. E bölü F'nin de K olduğunu biliyoruz. Demek ki bu üçlünün çarpımı K küp olmalıdır. Madde 8. En önemli madde bence burası arkadaşlar. Can alıcı nokta diyebiliriz tabii ki. X, Y, Z birer reel sayı olmak üzere A bölü B eşittir, C bölü D eşittir, E bölü F eşittir K şeklinde bir orantı verilmiş gördüğünüz gibi. Burada paydaki ifadeler için hangi işlemi yapıyorsanız paydadaki ifadeler için de aynı işlemler yaparsak gene K sabitimiz bozulmuyor arkadaşlar. Yani şunu demek istiyoruz. Bakın A'yı X ile çarptıysak B'yi de X ile çarpıyoruz. C'yi eksi Y ile çarptıysam D'yi de eksi Y ile çarpıyoruz. E'yi bakın Z ile çarpmışız. Yine F'yi de Z ile çarptığımızda bu oran yine K'dır arkadaşlar. Sayılarla da gösterelim arkadaşlar. A'yı 3 ile çarpıyorum. 3A. C'yi de eksi 2 ile çarpıyoruz. Tabii ki bu durumda B'yi 3 ile çarpmamız gerekir. D'yi de yine eksi 2 ile çarpalım ki yine bu oran K olsun arkadaşlar. Kalıcı olması için bir hamle daha yapalım arkadaşlar. A'yı bu kez 5 ile çarpıyorum. C'yi 3'e bölüyoruz arkadaşlar. Ve E'yi aynen yazıyorum. Tabii ki bu durumda B'yi 5 ile çarpacağız. D'nin yine 3'te 1'ini almamız gerekiyor. Ve F'yi de aynen yazıyoruz. Bu oran yine K'dır. 8. madde aklımızdan çıkarmıyoruz arkadaşlar. Özelliklerimiz tamam olduğuna göre örneklerimize başlayabiliriz. Örnek 1. Verilen orantıya göre aşağıdaki çarpma işleminin sonucu nedir? Basit bir soru arkadaşlar bu tabii ki test tekniği yoluyla çözülebilecek çok kolay bir soru ki hemen değerlerimizi verelim. Tabii ki birbirinden farklı bir şart olmadığına göre ben burada A, C ve E yerine 1 alıyorum. Ve B yerine, D yerine ve F yerine de 5 alarak sonuca ulaşmaya çalışalım arkadaşlar. Bu kısım ne olur bu durumda? 1 bölü 1 eksi 5. Bu kısım yine 1 bölü 1 eksi 5 olur. Şurası da 1 bölü 5 eksi 1. Bu çarpma işlemini yaparsanız tabii ki cevabımız 1 bölü 64'tür arkadaşlar. Örnek 2. A'nın B'ye oranı 3 bölü 5 ve C'nin A'ya oranı 3 bölü 4'tür. Buna göre B'nin C'ye oranı nedir? Verilen bilgilerimizi hemen yine yazalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. A bölü B eşittir 3 bölü 5. Ve C'nin de A'ya oranı 3 bölü 4'müş.
Bu iki ayrı orantıda arkadaşlar ortak olan verimiz hangisi? Tabii ki gördüğünüz gibi A arkadaşlar. A tabii ki burada 3 birim girmiş. Burada da 4 birim girmiş ki olmaz. İkisini dengelememiz gerekiyor. Yani 3 ile 4'ün okeki nedir? 12'dir. Şu kısmın 12 olması için bunu 4 ile genişletiyorum. 12 oldu. Tabii ki bunu 4 ile çarpınca bunu 4 ile çarpmamız gerekiyor. Bu kısımda 20 olur. Diğer taraf için de A'yı 12 yapmamız gerekiyor demiştik. Bu sefer bunu 3 ile çarpıyorum. 12 oldu. Yukarı 3 ile çarparsak bu kısımda 9 olur. Demek ki A 12 birim olduğunda B 20 birimdir. A 12 birim olduğunda yine C 9 birim olması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bizden B bölü C sorulduğuna göre bu iki bilgiden hemen B bölü C oranını görüyorsunuz zaten nedir? 20 bölü 9'dur. Örnek 3. X bölü 2 eşittir Y bölü 4 eşittir Z bölü 5 ve X, Y, Z çarpımı 320 olduğuna göre Y kaçtır? Verilen bilgilerimizi hemen ekleyelim şuraya arkadaşlar. X bölü 2 eşittir Y bölü 4 eşittir Z bölü 5, o da eşittir K diyoruz. Tabii ki X, Y, Z'nin K cinsinden değerlerini hemen bulmaya çalışalım. X bölü 2 eşittir K'dan X eşittir 2K olur. Y bölü 4 eşittir K'dan Y eşittir 4K olur. Ve son olarak Z eşittir 5K olur. X, Y, Z çarpımını bildiğimize göre bu üç eşitliği çarpmamız lazım taraf tarafa arkadaşlar. X, Y, Z çarpımı 327. Hemen 320'yi yerleştirdim. Tabii ki sağ tarafta gördüğünüz gibi 40 tane K küp olur. 40 ile 320'yi sadeleştirirsek buradan tabii ki K küp eşittir 8 olur. Tabii ki buradan da çıkan K değerimiz nedir arkadaşlar? 2'dir. Bizden Y istendiğine göre şurada da bilgimizi yerleştirirsek demek ki aradığımız cevap 8 olmalıdır. Örnek 4. Verilen orantı bilgisine göre A bölü C kesri ile D bölü B kesrinin çarpımının sonucu nedir? Karışıklık olmaması için arkadaşlar verilen bilgiyi tekrar aşağıda yazıyorum ben. A bölü B eşittir B bölü C eşittir C bölü D eşittir 3. Yine tabii ki test tekniği yapıyorum arkadaşlar. En güzel yol bu çünkü. D yerine 1 aldığımızda C'nin olması gerekir arkadaşlar. Tabii ki 3. C'miz 3 ise B'nin olması gerekir dengenin sağlanması için 9. B 9 ise tabii ki A'nın da 27 olması gerekiyor arkadaşlar. Bu bilgilerimi ben şimdi soruda yerine koyarsam A neydi? 27 idi. 27 bölü bakıyorum C kimdi? 3'tü. Hemen onu da yerleştirdik. Çarpı diyorum. D gerekiyor bize. D de 1'di. 1. Sonrasında B'yi en son yerleştirdik. 9. Gördüğünüz gibi bu çarpımın sonucu 1'dir arkadaşlar.
Örnek 5. Verilen orantı bilgisine göre aşağıdaki çıkarma işleminin sonucu nedir? Yine tabii ki test tekniği yoluyla da çözebileceğimiz bir soru arkadaşlar. Birinci yol diyelim, test tekniği yoluyla yapalım hemen. Bu dengeyi sağlayacak şekilde x yerine z yerine 5'i koyuyorum arkadaşlar. Y ve t yerine de 1'i koyabilirim. İsterseniz siz x yerine 10, y yerine 2 ya da 15, 3 yerleştirebilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Ne koyarsanız koyun her zaman bu denge sağlanır. Hemen yerleştirirsek bu kısım ne olacakmış? X'in karesi 25 artı y kare 1 olur. Burası 1 bölü 1. Eksi z'nin karesi yani 25 bölü bu kısımda t'nin karesi. T kaçtı arkadaşlar? 1'di. Gördüğünüz gibi 25'ler birbirini götürür. Demek ki cevabımız 1'dir. İkinci yolda da klasik metotla çözmeye çalışalım. Şu birinci kesir arkadaşlar iki parça şeklinde yazalım. X kare bölü y kare artı y kare bölü y kare ve eksi z kare bölü t kare. Verilen bilgide x bölü y ile z bölü t birbirine eşit olduğuna göre arkadaşlar tabii ki kareleri de birbirine eşittir. Dolayısıyla şu iki bilgi birbirini yok eder arkadaşlar. Geriye y kare bölü y kare kaldığına göre aynı sayının birbirine oranı zaten 1'dir. Örnek 6. Bir sınıftaki kız ve erkek öğrenci sayıları sırasıyla 8 ve 6,5 ile orantılıdır. Bu sınıfta öğrenci sayısı en az kaç olabilir? Bilgilerimizi hemen not edelim. Kızlar 8 ile orantılıymış. Kız bölü 8 eşittir diyoruz. Erkekler de 6,5 ile orantılı. Bu eşitlikte işlerin hemen yerlerini değiştiriyorum arkadaşlar. Kız bölü erkek ve 8'i yukarı yönlendirdik. 8 bölü 6,5. 8 tane kız olur ama arkadaşlar 6,5 tane erkek olmaz. Dolayısıyla bu ifadeyi tam sayı oluşturmak için pay ve payda da 2 ile genişletiyorum hemen. 16 bölü 13 şeklini alır. Gördüğünüz gibi kız sayısı en az 16'dır. Erkek sayısı da en az 13 olmalıdır. Yani toplamda sınıfta 29 öğrenci olabilir. Örnek 7. X pozitif bir tam sayıdır. X artı 2, x artı 5 ve 8 sayılarının dördüncü orantılısı x ise x nedir? Dersin girişinde de kuralı vermiştik arkadaşlar. Hemen bilgimizi oluşturalım. X artı 2 bölü x artı 5 eşit olmalıdır 8 bölü x'e. Buradaki x sayısı bu 3 tane sayının dördüncü orantısıdır. Yapmamız gereken olayı gördük arkadaşlar. Tabii ki içler çarpımı dışlar çarpımı yapmamız gerekiyor. X kare artı 2 tane x eşit olmalıdır 8x artı 40'a. Tabii ki sağdaki bilgileri sola hemen yönlendirirsek x kare eksi 6 tane x eksi 40 eşittir 0 olur. Hemen çapraz çarpımımızı yapalım. X'e x. Bu kısımda eksi 10 ile 4 ortadaki terimi verir tabii ki.
İfadeyi çarpanından ayırdık arkadaşlar. X artı 4 çarpı x eksi 10 eşittir 0 olur ki buradan iki tane x değerimiz çıkar. Birinci x değerimiz eksi 4 ve ikinci x değerimiz de gördüğünüz gibi 10. Pozitif bilgisi de arandığına göre demek ki aradığımız cevap 10 olmalıdır. Örnek 8. Bir kitaplıktaki matematik kitaplarının sayısının fizik kitaplarının sayısına oranı 5/9'dur. Bu kitaplıkta 600'den fazla kitap olduğuna göre en az kaç kitap vardır? Oranımızı hemen sol tarafa ekleyelim arkadaşlar. Matematik bölü fizik eşittir 5/9. 600'den büyük şartı olmasaydı eğer hemen şu bilgiyi de ekleyelim. Matematik kitabımız en az 5 ve fizik kitabımız da tabii ki en az 9 tane olabilirdi. Bu durumda toplam kitap sayımız 14 olmalıdır. 14'ü neyle genişletmeliyiz, çarpmalıyız ki arkadaşlar 600'ü geçsin. Tabii ki deneme yanılma yapmanız gerekiyor burada da. Ben cevap bildiğim için 43 sayısıyla 14'ü çarpıyorum ve 602 sonucuna ulaşıyorum arkadaşlar. Örnek 9. Bilge parasının 1/5'ini Mustafa'ya verdiğinde Mustafa'nın parası %6 oranında artıyor. Buna göre başlangıçta Bilge'nin parasının Mustafa'nın parasına oranı nedir? İki tane öğrencim arkadaşlar, Bilge ve Mustafa. Bilge doktor olacak, Mustafa da inşallah makine mühendisi olacak ve inşallah vatanımıza, milletimize faydalı insanlar olurlar. Bilge'nin parasının 5'te 1'i dediğine göre demek ki ben Bilge'nin parasını B olarak isimlendirirsek B'yi 5'e bölüyoruz arkadaşlar. Mustafa'nın parasını da M dersek %6'sını hesaplayalım hemen. Tabii ki 6 bölü 100. Verilen bilgi bu arkadaşlar. Tabii ki bizden istenen bilgi nedir? B bölü M soruluyor. Demek ki M ile ben 5'in yerlerini değiştirirsem olay biter arkadaşlar. B bölü M diyorum. Tabii ki 5'i karşıya gönderirsek 30 bölü 100 olur ki sadeleştirmemizi yaparsak aradığımız cevap 3 bölü 10'dur. Örnek 10. İki raftaki kitapların sayıları arasındaki fark B. Çok kitap bulunan raftaki kitap sayısı A'dır. Buna göre iki raftaki toplam kitap sayısının çok kitap bulunan raftaki kitap sayısına oranı nedir? Hemen raftaki bilgilerimizi ekleyelim arkadaşlar şuraya. Çok kitap bulunan rafta A tane kitap var ve az bulunan rafta da tabii ki aradaki fark B olacağına göre burada da A eksi B tane kitap olmalıdır arkadaşlar. Bizden ne soruluyor? Tüm kitap sayısının, yani bu iki kısmı toplarsak ne olur? 2 tane A eksi B'nin çok kitap bulunan sayıyı oranlamamız isteniyor. Bölü A. İfadeyi düzenlersek arkadaşlar şu kısım tabii ki 2 olur gördüğünüz gibi. Yani 2 eksi B bölü A şeklinde de yazılabilir. Örnek 11. Bir kutuda kırmızı, beyaz ve yeşil toplar vardır. Kırmızı topların %75'i kadar beyaz, beyaz topların %40'ı kadar yeşil top olduğuna göre kutudaki beyaz top sayısının yeşil top sayısına oranı nedir? Yüzde bilgilerin yanında sayısal bir veri olmadığına göre kırmızı top sayısını 100 kabul edebiliriz arkadaşlar. Hemen bu bilgiyi ekliyorum. Kırmızı 100 tane. Kırmızıların %75'i kadar beyaz olduğuna göre demek ki beyaz bilye sayımız da 75 tane olmalıdır.
Tabii ki beyazların da %40'ı neymiş? Yeşil. O bilgiyi de hemen şuraya ekliyoruz. Yeşil bilye sayımız da 75 çarpı 40 bölü 100'den 30 olur arkadaşlar. Bizden istenen neydi? Beyazların yeşillere oranı tabii ki B bölü Y diyelim. 75 tane beyaz var. 30 tane de yeşil var. 15 ile daraltırsam bu ifadeyi arkadaşlar tabii ki aradığımız cevap 5 bölü 2 olmalıdır. Örnek 12. Dikdörtgen şeklindeki bir arsanın 1 bölü 1000 ölçekli bir planda boyu 4 santim, eni 2 santim olarak çiziliyor. Buna göre gerçekte bu arsanın alanı kaç metrekaredir? Öncelikle çözüme geçmeden 1 metrekare kaç santimetre karedir? Bunu bir hatırlayalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 1 metre kaç santimdir? Tabii ki 100 santim. Her iki tarafın karesini alırsak ne olur arkadaşlar? Tabii ki 1 metrekare eşittir 1, 0, 0, 0, 0 santimetre karedir. Gördüğünüz gibi 4 tane 0 geliyor arkadaşlar birim peşine. Sorumuza dönersek harita üzerindeki 1 santim gerçekte 1000 santimdir arkadaşlar. Bu bilgiye göre 2 santim uzunluk da gerçekte nedir? Tabii ki 2000 santim olmalıdır. 4 santim mesafede gerçekte nedir arkadaşlar? 4000 santimdir. Bu iki bilgiyi çarparsak tabii ki alanı buluruz arkadaşlar. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de 0 koyuyoruz. Santimetre kare. Sağdaki bilgiden dolayı arkadaşlar şu 4 sıfırı da iptal edersek aradığımız cevabın 800 metrekare olduğunu görürüz. Örnek 13. AX eşittir BY eşittir CZ eşittir 30 ve 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C toplamı da 2 bölü 5 ise XYZ toplamı kaçtır? Üzerine basarak bahsettiğim 8. kuralı bu soruda uygularsak arkadaşlar soru çok çok daha kolay çözülür. Şöyle ki, öncelikle şunu söyleyeyim ben. Şu 1 bölü A, 1 bölü B, 1 bölü C toplamı mutlaka kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla şu birinci verideki AX yazılışını şu şekliyle ifade ederseniz olay daha net görülür. X bölü 1 bölü A şeklinde yazıyorum gördüğünüz gibi. Tabii ki burada birinci aynen yaz, ikinci taklattır çarp yaparsanız yine aynı kısma dönersiniz arkadaşlar. İkinci bilgimiz neydi? Y bölü 1 bölü B eşittir Z bölü 1 bölü C'de bu kısım. Bu bilgi 30 olarak verilmiş arkadaşlar. Ne diyordu 8. kural? Paylar için ne yapıyorsanız paydalar için de aynı şeyi yaparsanız denge bozulmaz diyordu. Yani bu gene 30 olarak kalır. Hemen kesir çizgimizi çizelim ve üst kısmı topluyorum arkadaşlar. X artı Y artı Z eşittir. Ve alt kısmı da topluyorum. 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C. Şu kısmın 2 bölü 5 olduğu bize verilmiş arkadaşlar. Tabii ki 2 bölü 5'te de 30'u çarparsanız ne olur arkadaşlar? 12 eşittir X artı Y artı Z sonucuna ulaşırız.
Örnek 14. Verilen eşitlik bilgilerine göre A artı C toplamı kaçtır? Yine aynı şekilde kural 8, kural 8 diyorum arkadaşlar kolay çözüm için. Tabii ki hemen dikkatimi şu çekti. ABC toplamı eşittir 10 olduğuna göre demek ki şu verideki A, B, C ifadelerini toplamam gerekiyormuş. Hemen eşittir diyorum ve topluyorum arkadaşlar. A artı B artı C. Tabii ki şurada yukarıda toplamam gerekiyor bu durumda. 3x ile 3z'yi şu şekilde 3 parantezini alarak yazalım arkadaşlar. 3 tane x artı z. Artı 5y diyorum yanına. Tabii ki sabitlerini de götürdüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Y değerimiz 1 verilmiş. X artı Z değerimizi gördüğünüz gibi 5 arkadaşlar. ABC toplamının zaten 10 olduğunu biliyoruz. Demek ki bu kesirin eşiti 20 bölü 10'dur. Yani orantı sabitimiz 2'ymiş arkadaşlar. Ve bu bilginin sağ tarafında tabii ki A ile C'nin bulunduğu kesirleri tekrar ekleyelim arkadaşlar. 2 eşittir 3 tane x eksi 2 bölü A. O da eşittir C'nin bulunduğu 3 tane Z eksi 1 bölü C. Tabii ki A ile C'nin toplamı sorulduğuna göre paydaları aynen topluyoruz arkadaşlar. A artı C. Üst kısımda yine toplamı 3 şekilde yapıyorum. 3 parantezini alarak yazıyorum bu kısmı. 3 tane x artı z. Eksi 2 eksi 1 daha tabii ki eksi 3 olur. X artı z'nin de 5 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi 3 kere 5 15. 3 çıkartırsak bu kısım 12 olur. 12 bölü A artı C. 12'yi neye bölersek 2 olur? Tabii ki 6'ya. Demek ki A artı C değerimiz 6 olmalıdır arkadaşlar. Örnek 15. A, B, C, D ve K birer reel sayıdır. A bölü B eşittir C bölü D eşittir K orantısından 3A artı 5 bölü 3B artı MD eşittir K oranı elde edildiğine göre M'nin C cinsinden eşiti nedir? Yine 8. kural diyoruz arkadaşlar. Verilen bilgiyi aynen bir yazalım öncelikle. A'nın B'ye oranı eşittir C'nin D'ye oranı eşittir K'dır arkadaşlar. Kesir çizgimizi çiziyoruz ve şu oluşan ifadeyi aynen oluşturalım tekrar. B'yi 3 ile çarpmışız. 3 tane B. Tabii ki A'yı da çarpmam gerekiyor. 3 tane A oldu. Aynı şekilde D'yi M ile çarpmışız arkadaşlar. M, D. Tabii ki C'yi de M ile çarpmamız lazım. Bu kısımda MC olur. Yine bu ifade K'dır. MC bilgisi ne olarak verilmiş görüyorsunuz arkadaşlar? 5. Hemen bu bilgiyi aşağıda ekliyorum. MC eşittir 5 ise ve bizden de M istendiğine göre demek ki M değerimiz 5 bölü C olmalıdır arkadaşlar. Bu dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşünceye kadar iyi çalışmalar diliyorum. Esen kalın.